Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ee, Sistem'deyiz yine. Ee, buraya çıktım. Aslında aşağıdayken çıkacaktım, gösterecektim. Ama yoruldum. Sonrasında şu gördüğünüz kullanılmayan tuvaleti. Burası da bizim evimiz. O zaman inmek var şimdi. Ama nasıl ineceğim? Ah, acıdı. Şöyle yukarıya bakın siz. Ben de o arada ineyim. Dönmem lazım. Nasıl ineceğim? Hoppala. Şimdi buradan atlıyoruz. Burada bir şey yoktu. Atladık. O zaman tuvalete oraya gidelim. Bye. Evet arkadaşlar. Çıkıyorum, yoruldum. Allah. Siz de ben çıkarken kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. İşte, işte hoppala. Hoppa. Çıktım. Çıktım. Oh. Çok yoruldum. Çok çok yoruldum. Ama en sonunda çıkmayı başardım. Şöyle azıcık oturalım, dinlenelim ya. Şöyle. Atlayayım mı? Hop. Yoruldum ya. Şöyle Bay B C. Bayan B C orada. Taş atalım. Şuraya taş atarsam iki yüz bin like gelir mi? Gelmez ama ben atmaya deneyeceğim. Tek seferde değil daha. Bayağı bir hakkımız var. Seken sayılmıyor. Direkt girecek. Direkt girmesi lazım. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Size çok çok seviyorum. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay.